Kapıcı! Kız kapıcı! Neredesin lan? Kapıcı! Alo! Kız kapıcı! Hay senin kapıcı gibi. Buraya bak!
Eser Hanım.
Evet.
Duymaz buradan. Müracaattadır.
Patlayasıca. Hani devamlı emrimizdeydi?
Biz yardımcı olalım Eser Hanım.
Git işine be moruk. Asılacak başkasını bulamadın mı? Ulan kapıcı!
Sensin moruk. Benim adım Cemil.
Cemil, nereye gidiyorsun?
Buradayım Sevim. Katilin esiri Cafer'i arıyor da.
Kapıcı!
Bak.
Arasın sana ne? Gel buraya.
Geliyorum Sevim, bir dakika. Dur bakalım, belki bir ihtiyacı vardır.
Cemil buraya gel dedim. Bağırtma beni. Sana ne ayol kadının ihtiyacından? Cemil!
Kız! Neredesin kız kapıcı?
Merhaba efendim. Bir öneme baktınız.
Baktık geberesice. Kız nerede bu kapıcınız sizin?
E, aşağıdadır herhalde efendim.
Hay efendiler götürsün onu. Bak nasıl bağırtıyor beni hödük. Kapıcı! Ulan!
Duymadı mı?
Bana bak moruk, bırak peşimi, fena olacak ha. Bak o kadar söylüyorum. Ne askı herifsin sen be? Kapıcı!
Terbiyeli konuş, benim adım Cemil. Çayır yosması.
Ay vallahi dediğiniz gibi. Kim bu efendim?
Katilin eseri.
Eseri mi?
Anla işte madam, açta fişne. Beraber yaşıyorlar.
Aa, tüh rezalet o mu bu?
O Eser Hanım.
Rezalet ağzı bozuk.
Bitirim madam, bitirim. Eser Hanım.
Aman aman böyle eser olmaz olsun inşallah. Bu ne canım? Ulan ulan. Oh.
Ulan neredesiniz? Perili köşk gibi herkes bir tarafa gizlenmiş. Kapıcı!
Muayenehanededir o.
Sana bir şey soran oldu mu moruk? Git peşimden. Kapıcı lan!
Kim o? Efendim.
Neredesin kızım? Eser Hanım sizi arıyor bak.
Kız sen misin bu apartmanın kapıcısı?
Kocam.
Patlasın inşallah. Ne bağırtıyorsunuz beni? Beş kat indim. Nerede o kocan olacak ayı?
Aa, niye ayı oluyormuş, güzel konuş.
Konuşmazsam ne olacakmış?
E, bilmem artık, ayı dedirtmem ben kocama.
Patlat bana da moruk dedi.
Aman efendim ne yapıyorsunuz lütfen?
Baksana şu kapıcına.
Ne oluyor kızım?
Terbiyesiz terbiyesiz konuşuyor, ne olacak?
Cemil!
Buradayım Sevim.
Ne işin var senin burada?
Bakıyorum Sevim.
Sabri Bey, öğrenciniz bekliyor. Neredesiniz?
Geliyorum efendim. Bir dakika konuşuyoruz hanımefendiyle.
Merhaba.
Merhaba ablacığım. Ders mi var içeride?
Var efendim, keman. Ee, İzlemek isterseniz buyurun.
İzlerim valla. Yavuz da gitti, sıkıldım evde. Ben de bunlara kaset aldıracaktım.
Alırlar mı efendim? Kapıcılıktan başka her şeyi yapıyorlar baksanıza. Buyurun. Sizi de dinleriz bu vesileyle, şeref verirsiniz.
Buyurun.
Oh be, şöyle havamız yerine gelsin biraz.
Sevim ben de dinleyeyim şunu. Bakalım sesi nasılmış.
Hayır, buraya gel.
Havası batasıca.
Otur evladım, devam ediyoruz. Hanımefendi yabancı değil, o da bir sanatçı.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Hoca, bunun içi geçmiş.
Ee, <laughs> sanatın yaşı yokmuş efendim. Biraz öyle ama çalıştırıyoruz yavaş yavaş. Efendim kayınvalidem.
Nasılsın teyze? Öpeyim.
Sağ ol kızım. Sen nasılsın? Hamile misin yoksa?
Ne hamilesi anneciğim? Yavuz Bey'in şeyi.
Ne zamanda o?
Oturun efendim, oturun. Kusura bakmayın. Büyük hanım duymaz böyle uydurur.
Otursanıza anneciğim.
Uydursun hocam, çok tatlı. Hiç kızına çekmemiş.
Efendim?
Hadi evladım. Hanımefendi solisttir ona göre.
Hadi bakalım.
Hadi hocam bismillah.
Bir, iki, üç, dört, es! Ada sahillerinde bekliyorum.
Kız moruk, aferin, sesin de güzelmiş.
Seni, seni
Ablacığım bir sigara ver şuradan sevabına.
Nereden ablanız oluyorum efendim?
her zamanki yerimde
Bozulma hemen canım, bir sigara istedik.
Yok sigaramız efendim.
bekliyorum. Ben e, sigara kullanmıyoruz da efendim. Devam etsin evladım.
Oho hocam, sizde de bir bok yok. Bir içki verin o zaman.
Ayla Hanım, dolapta bir şeyler olacak.
İçkili gazino mu burası efendim? Vermiyorum Allah Allah.
Misafirimize istiyorsa ikram etsene kızım. Hamile kadın. Babacığım kapıcı.
Baban da gitti gelemiyor. Muhatap ediyor beni böyle terbiyesizlerle.
Gül, nereye gitti o kadın?
Burada. Aldı hemen domuz içeriye. Ders mi verecek nedir? Bir yağcılık bir yağcılık. Hanımefendi hanımefendi.
Olmaz ama bu nasıl şey? Bir kadın sabahlıkla apartman içinde ağzına geleni de söylüyor.
Söylüyor terbiyesiz. Vallahi ben de şikayet edeceğim Yavuz Bey'e. Gelsin.
Türkan Hanım'a da söylemek lazım Gül.
Söyleyeceğim. Ayı diyemez benim kocama.
Suratsız suratsız.
Kime söylüyor öyle?
Abadiye söylüyor, abadiye kıskandı.
Göze mi geldin, sen mi unuttun? Gelmiyorsun
Buyurun efendim.
Gelmiyor suna.
Hadi teyze sağlığa.
Sağlığına kızım. Dokunmasın bebeğine.
Ne bebeği anneciğim?
Hadi hocam sağlığına.
Afiyet şeker olsun efendim.
Maşallah gazino açtık.
Sabah. Söylemeyin efendim.
Oh nur ol hocam.
Maşallah efendim, siz de nur olun.
Aferin kızım. Sesin de güzelmiş. Kim senin kocan?
Kocası yok anneciğim, katilin şeyi.
Karıştırmayın efendim şimdi onun bunun şeyini. Aa.
Öf, değiştir şunu moruk. İçim karardı. Oynayalım biraz. Ya lelli. Bu işin sonu belli, boş lafta kalmadı teselli.
Hadi evladım. Ya lelli, bu sonu belli, boş lafta kalmadı teselli.
Bu işin sonu belli, boş lafta kalmadı teselli.
Bana da geldiler efendim.
Ya lelli, bu işin sonu belli, boş lafta
Kızım maşallah. Çocuğunu düşürmeyesin.
Şimdi ben düşürmek üzereyim anneciğim.
kalmadı teselli. Ya lelli, bu işin sonu belli, boş lafta kalmadı teselli.
Lelli, bu işin sonu belli. Bir sen eksiktin. Dolaşmaya kalktın da pis musibet.
Lelli.
Lafta kalmadı teselli.